Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı'nda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki bugün hangi konular işleyecek diye soracak olursanız, Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan gizli antlaşmaları göreceğiz. A B D'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesini ve Wilson ilkelerini, Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ve son olarak da Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren antlaşmaları işleyeceğiz. Şimdi hazırsanız motive olmak amacıyla kısa bir müzik arası verelim. Sonrasında yine birlikteyiz.
Eğin dedikler de ölem, küçük bir şehir ölem ölem. Ana ben cahilem kurban, çekemem kahir. Yediğim içtiğimde ölem, ağla zehir ölem ölem. Engel yavrum, engel canım, eğinli misin? Sıla'ya gelmeye yavrum, yeminli misin?
Hazır isek başlıyoruz. İlk konumuz gizli antlaşmalar. Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf grubu Osmanlı Devleti'ni paylaşmak için kendi aralarında gizli antlaşmalar yapmışlardır. Amaç savaştan sonra birbirlerine düşmeden Osmanlı'yı rahatça paylaşmaktır. Şimdi bu antlaşmalara baktığımızda ilki Boğazlar Antlaşması'dır. İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanan bu antlaşma ile Boğazlar Ruslara verilmiştir. Sonrasında ise Londra Antlaşması var. Bu antlaşma ise İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya arasında imzalanır. on iki ada ve Akdeniz bölgesi İtalya'ya verileceği vaat edilir. Ve bu sayede de İtalya ittifak grubundan ayrılıp İtilaf bloğuna geçecektir. Bir başka antlaşmamız ise Petrograd Antlaşması.
Bu antlaşma İngiltere, Fransa, Rusya arasında imzalanmış. Rusya'ya Boğazlar haricinde Doğu Karadeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi verilmiştir. Sonrasında imzalanan bir başka gizli antlaşma ise Sykes-Picot Antlaşması'dır. Bu antlaşma ise İngiltere ve Fransa arasında imzalanmış, Orta Doğu toprakları bu iki devlet arasında paylaşılmıştır. Nereleri almıştır derseniz, Fransa'ya Filistin'in bir kısmı, Suriye bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi verilirken İngiltere'ye ise Irak, Suudi Arabistan bölgesi verilecektir. Sonraki antlaşmamız ise McMahon Antlaşması'dır. Bu antlaşma ise İngiltere ile Mekke Emiri Şerif Hüseyin arasında imzalanmıştır. İngiltere, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e şu vaatte bulunacaktır. Eğer Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı'ya karşı mücadele ederlerse, savaş bittikten sonra bağımsız bir Arap devleti kurulacak ve başına da Mekke Emiri Şerif Hüseyin'in getirileceğini sözünü vermiştir. Bir başka gizli antlaşmamız ise Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması'dır. Bu antlaşma İngiltere, Fransa ve Rusya arasında imzalanmış. Ege bölgesi ve Konya çevresi ise İtalya'ya ne yapılacaktır? Verilecektir. Sıradaki konumuz ise A B D'nin savaşa girmesi. Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti başarılı olunca Çarlık Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmış ve e, Bolşevik ihtilalinden sonra Ruslar Brest-Litovski Antlaşması'yla Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. İtilaf devletleri Rusların boşluğunu A B D ile doldurmak istemiştir. Fakat A B D Başkanı Wilson savaşa girmeden önce bazı ilkelerinin olduğunu belirtecek. Eğer itilaf devletleri bu ilkeleri kabul ederse bu blokta savaşa gireceğini bildirmiştir. Peki bu maddeler ya da bu ilkeler nelerdir? bir. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacaktır. Bunun amacı ise A B D Birinci Dünya Savaşı'ndan İngiltere ve Fransa'nın yıpranmış olarak çıkacağını bilmekte. Bu yüzden de kendilerini toparlamasını engelleyerek dünyanın süper gücü olma amaçlamaktadır. Bir diğer durum, devletler arası gizli antlaşmalar yapılmayacak ve silahlanmaya son verilecektir. Başka bir maddede ise dünya barışını korumak amacıyla Cemiyeti Akvam, diğer adıyla Milletler Cemiyeti kurulacaktır. Bakın, Milletler Cemiyeti ile Birleşmiş Milletler ikisi farklı kurumlar ve oluşumlardır. Aslında ikisinin de amacı dünya barışını sağlamaktır. Fakat Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Birleşmiş Milletler ise İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacaktır.
Bir başka madde ise azınlıklar çoğunlukta oldukları bölgede kendi devletlerini kurabilecektir. İşte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yayınlanan Wilson ilkelerinin belki de en çok soru getiren maddesi budur. Çünkü bundan sonraki süreçte de bu maddeye dayanarak özellikle Anadolu'da Ermeni ve Rumların, Ege bölgesinde yine Rum olan Yunanlıların isyan ettiklerini ve kendi devletlerini kurmak için harekete geçtiklerini göreceğiz. Bir başka madde ise Boğazlar, ki burada İstanbul ve Çanakkale Boğazı'nı kastediyor. Bütün ülkelerin gemilerine açık olacak ve herkes tarafından kullanılabilecektir. Bir diğer madde ise Türkler çoğunlukta oldukları bölgede kendi devletlerini kurabileceklerdir. Gördüğünüz üzere Wilson ilkelerin amacı aslında nedir? A B D'nin dünya gücü olmak için öne sürdüğü ilkelerdir. Fakat şöyle bir durum vardır. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra İtilaf devletlerinde yer alan İngiltere ve Fransa Wilson ilkelerinin uygulanmadığını görünce A B D istediğini elde edemeyecektir. Ve bunun sonucunda da kendi kabuğuna çekilecek, İkinci Dünya Savaşı'na kadar bir daha dünya siyasetinde aktif rol almayacaktır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise dünyanın süper gücü olarak tarih sahnesine tekrardan çıkacaktır. Şimdiki konumuz ise Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda ilki birçok imparatorluğun yıkıldığını göreceğiz. Örnek olarak Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Çarlık Rusya, Alman İmparatorluğu gibi imparatorluklar yıkılmıştır. İkinci madde olarak ise dünyada yeni devletlerin kurulduğunu görüyoruz. Yine bunlara örnek verecek olursak Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Macaristan, Türkiye, Sovyet Rusya gibi devletleri sayabiliriz. Ayrıca dünya barışını sağlamak amacıyla Milletler Cemiyeti ya da diğer adıyla Cemiyeti Akvam kurulacaktır. Bir başka madde olarak sömürgeciliğin yerini manda ve himaye alacaktır. Yine Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bir tanesi ise ilk kez kimyasal silahlar, denizaltılar ve tanklar kullanılmıştır. Son olarak ise şunu belirtelim. Savaş sonunda imzalanan antlaşmalar sorunları çözmediği için İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden olacaktır. Özellikle Versay Antlaşması İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına çok büyük etkiye sahiptir. Şimdi gelin Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan ateşkes antlaşmalarına ve savaşı bitiren antlaşmalara geçelim.
İlk olarak ateşkes antlaşmalarına baktığımızda Mondros Ateşkes Antlaşması İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan antlaşmadır. Selanik Antlaşması ise İtilaf Devletleri ile Bulgaristan arasında imzalanan ateşkes antlaşmadır. Villa Giusti ise İtilaf Devletleri ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu arasında imzalanan ateşkes antlaşması olup Rethondes Ateşkes Antlaşması ise İtilaf Devletleri ile Almanya arasında imzalanan antlaşma. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren e, asıl antlaşmalara geldiğimizde ise ilki Versay Antlaşması'dır. İtilaf Devletleri ile Almanya arasında imzalanan bu antlaşma ile nedir? Almanya artık eski gücünden olmuştur. Ayrıca hem ekonomik hem askeri anlamda güçsüzleştirilmiştir. Ama şunu unutmayalım. Versay Antlaşması'nın çok ağır maddeler içermesinden dolayı Almanlar ileride bunun intikamını almak için Nazizmi geliştirecekler. Nazizm fikir akımı ortaya çıkacak ve ardından da İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında bu Versay Antlaşması çok büyük etkiye sahip olacaktır. Bir diğer antlaşma ise Saint-Germain Antlaşması'dır. Bu antlaşma İtilaf Devletleri ile Avusturya arasında imzalanmıştır. Şimdi şöyle bir durum var. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalanmış. Avusturya ayrı bir devlet, Macaristan ayrı bir devlet olmuştur. O yüzden de Avusturya ile Saint Germain Antlaşması imzalanırken Macaristan'la Trianon Antlaşması imzalanacaktır. Bulgaristan ile ise Neuilly Antlaşması imzalanmaktadır. Osmanlı Devleti ile ise Sevr Antlaşması imzalanmaktadır. Şunu unutmayın gençler. Diğer devletlerle asıl antlaşmalar imzalanırken Osmanlı Devleti ile imzalanan Sevr Antlaşması aşağı yukarı bir yıl sonraya kalır. Bunun nedeni ise aslında savaştan önce her ne kadar Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşsalar da iki sorun ortaya çıkmıştır. İlki, Rusya'nın savaştan çekilmesinden do- dolayı ne olacaktır? Bu boşluğu kimle dolduracaklarına bir türlü karar verememeleri. Yani Doğu Anadolu'yu kime verecekler? Boğazlar ne olacak? Bir başka durum ise nedir? Aslında Ege bölgesi İtalya'ya vaat edilmişti. Fakat Yunanlılar Ege bölgesinde çoğunlukta olduklarını belirten sahte belgeler ortaya çıkarınca e, ay, ne vardır? Wilson ilkelerinin gizli antlaşmalarla ilgili maddesi, ayrıca azınlıkların çoğunlukta oldukları maddesini düşündüğümüzde bu bölgenin kendilerine verilmesini isteyeceklerdir. O yüzden de İngiltere Ege bölgesini ne yapacaktır? İtalyanlardan alıp kime verecektir? Yunanlılara verecektir. Bu da İtalyanlar ile İngilizlerin arasının açılmasına neden olacak.
Bu sorunların hepsi Paris Barış Konferansı sırasında çözülmeye çalışılacaktır. Bugünkü son konumuz ise Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Şimdi Mondros'un maddelerine geçmeden önce birkaç bilgi vereyim. Mesela Mondros Ateşkes Antlaşması İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti'ni temsilen Rauf Orbay tarafından imzalanacaktır. Ayrıca bu antlaşma Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda bulunan İngiltere'ye ait savaş gemisi olan Agamemnon'da imzalanmıştır. Tevfik Paşa hükümeti bu antlaşmayı ağır bulduğu için imzalamayacak ve istifa edecektir. Onun yerine kurulacak olan Ahmet Paşa hükümeti ise ne yapacaktır? Antlaşmayı onaylayacaktır. Gelin şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine bakalım. İlki, Boğazlar İtilaf Devletlerine açık ve bölgedeki askeri, askeri istihkamlar İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek ve onların denetiminde olacaktır. Bu maddeden şunu anlıyoruz. Boğazların denetimi İtilaf Devletleri'nin denetimine girecektir. İkinci madde, İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olduğunda stratejik noktaları işgal edebilecektir ki bu Mondros'un yedinci maddesidir. Bunun yorumlamasında ise şunu bileceğiz. İtilaf devletleri yapacakları işgallerin yasal zeminini oluşturmuştur. Bir diğer maddemiz ise Mondros'un yirmi dördüncü maddesi olan Vilayeti Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu bölgeleri işgal edebilecek. Peki Vilayeti Sitte neresidir derseniz doğudaki altı il. Hangileridir bunlar? Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Sivas ve Bitlis'tir. Amaç ise Büyük Ermeni Devleti'ni kurmaktır. Bir başka madde, Osmanlı orduları terhis edilecek, tüm silahlarına el konulacaktır. Bu maddedeki amaç şudur gençler. Yapılacak işgaller karşısında Anadolu'yu ve Türk halkını savunmasız bırakmaktır. Bir başka madde ise tüm ulaşım ve haberleşme araçlarına İtilaf devletleri tarafından el konulacaktır. Bunun yorumlaması da şunu unutmayalım. Yapılacak işgallerden eğer Türk halkı haberdar olmazsa herhangi bir direnişte göstermez. O yüzden de işgallerin sessiz sedasız bir şekilde yapılarak tepkilerin oluşmasını da engellemek amacıyla bu madde ne yapılmıştır? Oluşturulmuştur. Mondros Ateşkes imzalanması ve Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti'nin aslında baktığınızda tamamen sona ermesine ve Anadolu'nun yer yer işgal edilmesine yasal zemin oluşturacaktır.
Karşıki tarlanın ekini seyrek, yorulmuş nazlı yar yardıma gidek. Dedim ki sevdiğim benim olursan, dedi ki sevdiğim barabar gidek, barabar gidek. Dedim ki sevdiğim benim olursan, dedi ki sevdiğim barabar gidek, barabar gidek. Başına bağlamış oyalı yazma, yazmanın etrafı gülünen bezme. Mevla'yı seversen elinen gezme, elinen gezersen ar gelir bahar, zor gelir bahar. Mevla'yı seversen elinen gezme, elinen gezersen ar gelir bahar, zor gelir bahar.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ilk işgal edilen yer Musul'dur. Ayrıca Fransızlar İskenderun, Hatay, Adana bölgelerini işgal ederken İtalyanlar Akdeniz bölgesinde bazı yerleri işgal edecektir. Ayrıca bin dokuz yüz on sekizde İtilaf Donanması İstanbul'a gelerek başkenti fiilen işgal etmiştir. Buna karşılık ise Anadolu'da Türk halkı işgallere tepki göstermiş ve Kuvayi Milliye adı verdiğimiz yerel, bölgesel direniş örgütlerini kuracaklardır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.